Alıp başlıyorum ha.
Al al. Kamışın ucunu göster. Evet, bugünkü dördüncü turnamız. Bak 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 bak. Kalamayı çek.
Ha iki gözüm sana.
Kalamayı.
Ha taşların geçsin senin ha.
Kal Kaçırdım bir tane. Bu ikincidir. Kalamayı çek. Kalamayı. Kalamayı.
Sesi de çek, sesi de.
Sesi çek sesi.
Çekiyorum.
Beni de al. Beni de al.
Ses zaten geliyor.
Beni de al. Beni ve kamışın ucuna al.
He. He, işte beraber al. Maşallah maşallah maşallah. Kurban olsunlar. Oğuş.
Kamışın ucuna bak, kamışın ucuna.
Kurban olsunlar ha.
Çekiyor.
Çekiyorum.
Bak bak bak. Galiba bu biraz daha büyük.
Hemen hemen aynıdır ya.
Değil mi?
He. Tart, tartı var abi, tartı
Tamam.
Sıkıntı yok. Ustamınki daha büyüktür.
Ama güzel yere geldi değil.
Abi on numara. İlk çektiğim büyük balıktır ha.
Valla.
Heh.
Artık sen bu akşam yatmazsın.
Şimdi abi sen istersen gel videoya al, biz balığı tutalım.
Şey yap. Sen video al, ben balığı çıkartayım abi. Buraya şuraya yanaştır. Ha, açıktır abi.
Sen balığı tutabilirsin. Ben tutayım istersen.
Açık he he.
Fark etmiyor.
Fark etmiyor. Dur ben abiyi iyicene alayım.
Sen beni de al, o yorulma aşağı dur.
He, alacağım da.
Nereye nereye nereye? Nereye?
Bu taraftan.
Seni solungacına sokacağım ha.
He he.
Sen ipi bırak, sen ipi bırak demediği gibi ipi ipi.
Sen ipi bırak, ipi bırak, ipi bırak, ipi bırak, ipi bırak. Bırak, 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 bırak. Elini solungacına at, tamamdır.
Evet, evet. Yesinler o kurbanı o ile ile ile. <laughs> Oy kuzi kuzi ha kuzi ha.
Sen şey yapsana abi bir diğer tarafına da. Bu kaçırdığım balıktan sonra gelen balık.
Ben nereye?
Derya kuzisi gel gel kurbanı.
İpe geçireyim mi?
Ben de geliyorum o tarafa doğru.
Kapatıyorum.
Kapatabilirsin abi.
Kapat abi.
Hele bile bir göster bile bir bir daha göster. He he he. Ya Sadık abi sen de gel abi. He, ama mal sahibi buradadır. Mal sahibi ah kurbanı. <laughs> Bol şans.